Evet, Natali'yi sonunda yakaladım. Fiziksel suikastçı amblem rolünden altın verenle girdim. Solo'da daha fazla hasar verenle de girilebilirdi ama sanmıyorum çok fazla solo yakalayabileceğim. O yüzden riske girmeyeyim. Oyun başından kill alabilirsek tokatlar geçeriz diye düşündüm. Zeski falan belki kesebiliriz. Hylos pickleri çok güçlü. Yanlarında Helcurt pickleri güçlü. Silvanna pickleri de güçlü. Hepsi güçlü de bizimki yanlışlıkla Aurora diyorum ya. Eudora aldı. O bizi biraz geri düşürecektir. Karşı çünkü hobidik bubidik şampiyonlar. <laughs> Yani ne kadar tepki. Şimdi nasıl anlatayım ki? Bilmediğiniz bir oyuncu böyle çarları alınca haklı olarak kızıyorsunuz.
Welcome to Mobile Legends!
Ben de kızıyorum. Hani sadece size kızmıyorlar.
Battlefield.
Bana da kızıyorlar. Ama ben oynadıktan sonra ben oynuyorum. Takım berbat oynuyor. Ona deliriyorum işte. Alıyorum Odette'yi, alıyorum başka bir çarı. O pik ekranında aha lost diyor, zırlıyorlar. Oyuna bir giriyorum, fidlemeye başlıyorlar. Oyunu kaybediyoruz veya kazanıyoruz. Ben MVP olmuşum. Bunlar başıma gelince delleniyorum. Bu çocuk bakalım iyi oynayacak mı? İyi oynarsak tebrik ederiz. Kötü oynarsa zaten şaşırmadık deriz yani. Hemen alalım. Dünkü Nata'ya ithafen olsun bu maç. Sol lane'e çakılmış kalmış, diyor ki bana focus atıyorlar. Kime focus atacaklar? Lane'de cılız Nata'ya tabii ki focus atacaklar. Görmüyorsun değil mi beni ya?
Launch attack! Launch attack! First blood. Double kill.
Bu kadar. Çarşambayı sel aldı. Bir yar sevdim el aldı. Atma vurma oğlum. Helcurt geliyor. Helcurt'tan korktum, çıktım geriye. Evet, reis işine başladı.
Ally has been slain.
Wasn't me who chose King of Light. It was King chose me.
Killing spree!
Relax bro, relax.
Slain.
Gitmiş. Dönelim abi. Yalnız bu itemi çıkmayacağım. İlk item 7 denizin kılıcı çıkacağım. Çok güçlü. Yok ediyor abi item ya resmen adamı.
And I will give you
Şunu hemen alalım. Ne olur kimse gelmesin lütfen.
one life.
Lütfen bunu almam lazım. Lütfen Helcurt. Oo, ne yapıyorsun lan deli? <laughs> Oğlum durduğu yerden de kaçırmazsın lan. 5 saniye boyunca sabittim orada ya.
Burada farm yok. Burada boşuna oyalanmayalım. Ama buraya gelirseniz bir tur daha kesersek Helcurt'u sonra burada artık rahatlamış bir şekilde diğer lane'lere devam ederiz. Var mı gelecek olan baba yiğit? Şunu görün lan.
Ally has been slain.
Kes onu. Hayatın en kolay killini... Tamam. Şu an aldı bak, hayatın en kolay killini aldı.
Soon.
Fırsat bu. Dakika 3. Hemen buradan devam edeceğiz.
Request backup.
Geriye. O nasıl oldu lan? Havada gitmeden nasıl açıyor onu?
Ally has been slain.
Şunu açmamız lazım hemen. Açabilir miyim? Emin değilim. Buraya geliyorlar sanki. Basmak zorundaydım. Hylos'u görmeyince onlar da buraya geliyor sandım. Korktum. Ama kimse gelmiyormuş. Franco sal bizi. Oğlum niye <laughs> peşimden geliyormuş gibi bir hisse kapıldım ben şu an. Çünkü peşinden geliyorlar. Gayet mantıklı. Ona gitmeyecektim ki ben. Gidemeyiz. Gidebilir miyim? Biraz hasar verseler. Girersem ölürüm ya. Can bastı abi lavuk.
Ally has been slain. Enemy rampage. Shut down. Launch attack. Launch attack.
Give me name, and I
Hylos. Allah'ından bul Hylos. Yarın Hylos videosu atacağım ya. Bir de ben oynayayım bakayım şunu.
Enemy has been slain.
Ana! Ne çektim ya? Atlas 3 defa ölmüş. Hoş bir ölüm serisi değil.
we
Eudora ne alemde? Hı. Şaşırdık mı? Ondan sonra ben farklı çar alınca niye bana kızıyorsunuz diyorsunuz. Ya kızarlar tabii, al işte.
give me name, and I
En azından fidleme, tamam, bir işe yaradı yani zaten yok. 3 kere de ölme yani.
wasn't me.
Ally has been slain. Enemy has been slain.
Fate forced me to become
Ally has been slain.
Yapacak bir şey yok.
those the light of
Atma stun'ını.
Give me name, and I will
Bu çocuk 3 eldir karşıma denk geliyor. Şimdi şunu çıkalım.
to serve the light while
Bunu yapacağım ya. Ne kadar orman kestim. Hiç kesmedim galiba ama yine de cepte dursun. Lord veya bir kaplumbağa yapabiliriz diyeceğim. Oyunun dengesi çok değişik. Herkes her yerde. Herkes her yerde. O yüzden adam akıllı birini düşürüp giremiyoruz kaplumbağaya falan. Git azıcık aşağıya. Git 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 git.
Our turret has been destroyed.
Salacaksın da beni.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
O ne yapıyor?
Enemy has been slain.
Allah'ım yarabbim.
Ally has been slain. Our turret is under attack.
Şu kuleyi artık açabilir miyim ya? Birisi bot lane'e falan bir bakabilir mi? O da ayrı muhabbet.
Your team destroyed a turret.
Tamam, buraya açıldı. Altında herhalde bir eşitlik söz konusu. Aynen 16-7 16-4.
me chose
O kaplumbağaya kere alsın.
Your team destroyed a turret. Has slain the turtle.
Aldı zaten. Hı. Sanki izin veriyormuşum gibi oldu da herif zaten alıyormuş. Aha.
One life is just enough.
Kasıtlı olarak sürekli benim lane'ime geliyor ya. Az önce ilk el yendim bu çocuğu. İkinci el kaybettim. İntikam almış gibi böyle bir intikam vakti.
King.
Böyle bir yazılar. Hayattaki en büyük amacım benim yenmek yani gerçekten. İntikam vakti. Oyun bitince de ah Osman'ım üzümlü kekim.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Gidilmez oraya. Oğlum ben yanlış rünle mi girdim? Char biraz yavaş mı gidiyor Nata?
Fate forces back.
Normalden. Hareket hızı vermedim mi ya? Hylos geliyor.
One life is just enough.
Bunları tekleyecek seviyeye gelmem lazım.
Wasn't me who chose king.
Hadi oradan.
Launch attack!
What's the truth?
Ya Dora bunu biz alabilir miyiz ya? Sen boşuna alma kanka bari. İşine yaramıyor zaten mavi bak. Belki biz değerlendiririz.
Wasn't me who chose king
Valla böyle saldırı hızım çok az oldu. O sıkıntı. Gidemiyorum. Hiçbir yere gidemiyorum arkadaşlar. İş yapamıyorsun demeyin. Şu an hiçbir yere gitme şansım yok. Harita, oyun hiçbir yere yığılmadı ve ben hiçbir yere gidemiyorum. Bir kişi de adam akıllı lane itse tamam mı? Ben de diğer lane'i iteceğim. Oyunu biraz dengeye sokacağız. Bütün lane'ler geride. Oyun başından beri sadece fight çeviriyoruz. Sadece fight atıyorlar oyun başından beri.
Turtle resurrecting soon.
Gitsem bir işe yaramıyor. Gitmesem fight saatte olacak. Yani kurtun yükü var mıdır? Oğlum bunu da açtık ama.
Ally has been slain.
Mid lane'de. Çevirin abi. Fight atmaya devam edin. Aynen. Aynen böyle devam.
You destroyed a turret. Ally has been slain. Our turret is under attack. An enemy has destroyed a turret.
One life is just
Double kill.
Gelmiyor mu? Eski aradı gözlerim ama.
Fate forced me to become an assassin.
Our turret is under attack. Monster kill.
Şimdi Phantom'a döneceğim.
Truly wise man does not
Şuradan bir çıkalım, ne olur olmaz. Karşının buff'ı var ama. Gelir mi Atlas benim? Atlas kaç defa ölmüş? 6. Vur abi bunu.
Fate forced me to become an assassin.
Lan ikidir çık. <laughs> İkidir duvarı deliyorum. Dikkat.
Initiate retreat.
Bu arkamda onu o mu aldı? Allah razı olsun.
Launch
Gidilir mi oraya emin değilim.
request back.
Şu karşı piklere karşı giremem içerilerinde böyle bodoslama. Arkadan avlamam lazım.
Enemy has been slain. Godlike. Ally has been slain.
Çıkmak daha mantıklı şu an.
One life is just one.
Şöyle şuraya alalım. Geleceğim.
Kill.
Gerek yok. Girebiliriz orada.
Forced me to become an assassin.
Your team destroyed a turret.
Hı hı. Ben de öyle diyordum. Allah'ım yine duvarı deliyorum.
Vur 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 vur. Eudora son vuruş alarak ismini üst tarafta gösteriyor ve ego kasıyor. <laughs> Eskiler bilir. Buraya bir Helcurt bekliyorum ama. Franco'dan yemeyelim kanca manca sakın. Franco. Burada değiller. Oğlum bot lane'de ganimet var lan. Nasıl görmem? İtmesem daha iyi ama. Oh, <laughs> farma dayanamıyorum. Oh, şunun güzelliğine bak ya. Şimdi şunu öner ama şunu çıkalım ilk önce.
Fate forced me to become
Alayım da bu diğerlerini önermesin.
Launch attack!
Lane pushlamam daha iyi şu an. Giremem ki oraya ben. Mid'e itseydik. Şu Lord fight'ından önce lütfen lane'leri itin arkadaşlar. Please. Hele herkes ayaktaysa yani. Çünkü tek bir lane'den oyun büyük ihtimal bitmeyecek.
Truly wise man is not
En azından kule açma şansınız doğar ortaya. Böyle dedim ya, kesin biter şimdi maç. Yok bak tamam. İlk defa tutturdum lan. Helal olsun. Şu Helcurt buraya gelir mi? Gelir gelir. Bana mı geliyor yoksa? Kardeş kule açtım. Ben çıkan Z.
Team destroyed a turret.
İstediğim kişiyi yok edebilirim şu an.
Legendary.
Gerek bile yokmuş. Anam yanlışlıkla bastım bu arada.
Has been slain. Double kill.
Keserler beni. Ben niye yaptım bu hareketi? At stun'ı. Biraz oyalayayım bari sizi burada.
Truly wise
<laughs> Niye yaptım bu hareketi? Çık işte geriye. Almışsın iki tane kileni. Sana şu bot kuleye bir tane vurmak gerekir ama şu an şu seviyede vuramam.
field.
Dikkatleri yukarı çekip tekrar aşağı. Oo reis sen neler yaptın öyle. Eudora. Eudora. Şu saatten sonra da artık iş yaparsın herhalde kardeş. Öldü. <laughs> Ulan oğlum. Susacağım, konuşmayacağım. Aa, yediğim lafa bak. Çıldırıyorum. Buff'ım var daha, nereye geliyorsun Necati? O lane dursun orada, biriksin biraz da. Şu bot kuleyi açmamız lazım. Hylos tehlike ya.
You destroyed a turret. Lord resurrecting soon. Slain.
Niye o kadar orada zorladılar? Bilmiyorum. Hadi bak burada orman var.
You have slain an enemy.
Evet sattım değil mi? Çünkü benim saldırı hızım yok ve ilhamım bitti. Niye giriyorsun? İlhamın yok. Nasıl keseceksin o adamı? Neyle vuracaksın? Gitti Lord ya. Ben sattım maçı.
Launch attack.
Gitme bence Eudora. Kanka nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Eudora ile Lord mu çalacaksın? Şu hata yapmamış olsaydım sana iki kelime söylerdim de.
Slain Lord.
Çekilmeyin. Lord gelene kadar sakin. Lane push diyeceğim. İki kişiyi tekrar lane'e çekmeye çalışacağım. Bizimkiler eksik fightlasınlar. Yani fazla fightlasınlar bizimkiler. Çıkar mısınız?
Fate forced me to become an assassin.
Ne alsam bilemedim ya. Aslında bir tane şu canavar avcısı kılıcı alınabilir. Tanklaştılar. Ve bana saldırı hızı da lazım. Ver bakalım şunu. Aa buradan geliyormuş Lord. Tuh.
One life.
An ally has been slain. Enemy has been slain. Enemy unstoppable. Double kill. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Oğlum sal beni çar.
It wasn't me who made the tree of life. It was the king.
Allah'ım.
What's the truth?
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Her yerde beni bekliyor olabilir Helcurt. Vallahi her yerde olabilir. Buradan bile çıksa şaşırmam yani.
One life is just enough.
Okey. Tamam yukarıdaymış.
Serve the light.
Bu build'de değiştirmem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum da. Bir umutsuzluk çok iyi işimi görürdü. Ama yedi denizin kılıcı mı umutsuzluk mu emin değilim.
Fate forced me to become an assassin.
Bunun pasifi kaç vuruyordu? 180 artı. Fiziksel saldırının %100 kadarı. Fiziksel saldırım kaç?
Truly wise man is not tainted.
526.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
It wasn't me king of
Kanka Helcurt açıkta. Helcurt hata yapıyor. Helcurt hata yapıyor.
chose.
Helcurt'u gördüm lan. Öldün sen teneke. Teneke oyunu sattın. Oyunu sattın. Oyunu sattın.
Killing spree.
Kesin onu. Güzel.
Enemy has been slain.
Sattı oyunu. Tankla uğraşan da ne bileyim yani Helcurt kardeş.
Launch attack.
Böyle şeyler yapmayacaksınız. Sattım. Ben de şurada çok kötü sattım da tuttuk oyunu ya. Devamında iyi oynadım. Lord'u iyi kestim. Ben aslında tam tersini yapacaktım. Hani Lord'un tersinden gidip onları çekecektim. Lord'u kolay kessinler diye bizimkiler. Ama tutmadı.
Ally has been slain.
Kuleye atlayacaktım da. O da tutmadı.
Fate forced me to become an assassin.
Vur kuleye iki tane. Aç o kuleyi de. Tamam, çok iyisin.
Your team destroyed a turret.
Büyük ihtimal Lord'la bitecek maç. Şu an bu şekilde zor.
To serve the light by will.
Şimdi bir saniye. Şu pasif gelsin be. Oğlum iyi vuruyor lan.
Truly wise man is not tainted.
Umutsuz. Aniden kesmem gereken çarlar var. Dursun ya. Aslında bitmeyen savaş satabilirim.
Lord resurrecting soon.
Neyse dursun böyle, bu ultiye sorun değil.
Mega kill.
Gir şuna. Gir top lane'e mecburen bir ya da iki kişi dönecek. Şu an beni hala orada sanıyorlar. Tamam, Zesk orada. Gir abicim orada. Al, almış zaten. Vur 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 vur.
One
Hadi be, çıkamadım. Vur keke vur keke vur keke vur keke vur keke. Hop. Tamam.
Slain Lord.
Bekleyin şimdi Lord'la beraber oyunu bitireceğiz. Eş zamanlı götürürsek inşallah.
truly wise man
Devamında oyunu harcarız. Şunu alayım. İtmeyin ama lane'leri ya. Lane'leri itmeyin. No.
Request backup.
Hata. İtme o lane'i ama işte.
It wasn't me who chose King of Light. The king chose.
Ne kadar dursa kar abi. Şimdi
Give me names, and I will give you blood.
Fate forces me to become a samurai.
Kuleye gireceğiz ve oyunu direkt bitireceğiz. Hadi saldırın lütfen.
What's the truth?
An ally has been slain.
Kule. Kule. Kardeş ne yapıyorsun orada? Aha tek yeme.
Our turret has been destroyed.
Tekler mi lan? Fiske miske at. Hadi bakayım. Hadi o.
Our inhibitor turret is under attack.
Ha işte.
Ally has been slain.
Ama haklıyım yani.
Our turret has been destroyed.
Haklıyım.
Our turret is under attack. Our base is under attack. Our turret has been destroyed.
Kaybettik değil mi? Bitti mi? Bitmedi. Necati ölme. Necati ölme. Necati ölme. Necati ölme. Necati ölme.
Is under attack.
Atlas var. Çekildi. Çık kanka. Kanka çıkman lazım. Bitti maç. O ne yapıyor orada? Helkurt kesmeye gitmiş. Kestin de kardeş oyun bitti yalnız.